bir. Düzgün hızlanan doğrusal hareket. Bir cismin hızı zamanla düzgün olarak artıyorsa bu harekete düzgün hızlanan hareket denir. A. Artı yönde düzgün hızlanan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından artı yönde ilk hızla hareket eden bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi düzgün artar. Hareketli artı yönde düzgün hızlanan hareket yaptığından ivmesi artı yönde sabittir. Artı yönde düzgün hızlanan harekette konum zaman grafiğinde eğim artı yönde artacağından grafik şekildeki gibi olur. B. Eksi yönde düzgün hızlanan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından eksi yönde ilk hızla hareket eden bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi düzgün artar. Hareketli eksi yönde düzgün hızlanan hareket yaptığında ivmesi eksi yönde sabittir. Eksi yönde düzgün hızlanan harekette konum zaman grafiğinde eğim eksi yönde artacağından grafik şekildeki gibi olur.
iki. Düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Bir cismin hızı zamanla düzgün olarak azalıyorsa bu harekete düzgün yavaşlayan hareket denir. A. Artı yönde düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından artı yönde yavaşlayan bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi olur. Hareketli artı yönde düzgün yavaşladığında ivmesi eksi yönde sabittir. Artı yönde düzgün yavaşlayan harekette konum zaman grafiğinde eğim artı yönde azalacağından grafik şekildeki gibi olur. B. Eksi yönde düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Başlangıç noktasından eksi yönde yavaşlayan bir hareketlinin hız zaman grafiği şekildeki gibi olur. Hareketli eksi yönde düzgün yavaşladığında ivmesi artı yönde sabittir. Eksi yönde düzgün yavaşlayan harekette konum zaman grafiğinde eğim eksi yönde azalacağından grafik şekildeki gibi olur.